Diyorum ve öncelikle e, çocukluğunuzdan başlayalım diyorum. E, nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Aile yaşantınız nasıldı? Bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi çocukluğuma dön- dönersek Makedonya'ya tabii dönmemiz lazım. Ee, yani çocukluğum tabii dindar bir ailede e, yetiştim. Ee, özellikle dedem çok dindardı.
Nasıl bir dindardı işte?
Ee, şimdi dedem tabii devamlı olarak camiye devamlı giden işte klasik e, ehli sünnet bir din şeydi, e, dindar bir insandı. Devamlı olarak ibadet ederdi ve ondan tabii öncelikle dindar olmanın nasıl bir şey olduğunu ondan öğrendim.
Hı hı.
E, bende etkisi hala çok büyüktür tabii dedemin. Çünkü bu konuları ciddi olarak düşünmemi sağlayan da o olmuştur. Aslında beni Kur'an'la ilk tanıştıran da dedemdir. E, Cuma namazlarından sonra geldiği zaman devamlı Kur'an okurdu. E, bizim ev, tabii Makedonya'da Kur'an meali bulmak zordu e, o dönemler içerisinde. Dedem her nasılsa bir şekilde Boşnakça bir e, meal bulmuştu. O Boşnakça.
Yani anlayabileceğiniz gibi mi okuyordunuz hocam? Yani anlıyor muydunuz okuduğunuz zaman?
Şimdi dedem, evet dedem anlayarak okurdu. Ee, o bende tabii Kur'an'la tanışmama çok vesile olmuştur çocukken. Çünkü ben tabii ilk zihnimde oluşan İslam algısı tabii ilmihal okuyup e, bir de Cuma bizde Cuma namazlarından sonra işte imam ders verirdi. O dersleri takip ederek ilk İslam algımız bu şekilde oluştu. Ama onun dışında bir de işte Kur'an'ı bilgi elde etme e, yolunda dedemin bu okuduğu Kur'an beni etkilemişti. Çünkü şu merakı oluşturdu bende. Ya işte biz hep Allah'a inanıyoruz, işte İslam'a inanıyoruz, işte Allah'ın kitabı gönderdiğine inanıyoruz, Kur'an'ı gönderdiğine inanıyoruz. Acaba bu kitabın içerisinde ne var? Yani bu e, merak ettiğim, bende merak uyandıran bir soru oldu. Ya çocukluğumda benim Kur'an'la, işte dinle tam temas kurmamda aslında bunun çok büyük etkisi var. Gerçekten Kur'an-ı Kerim içerisinde ne var? Ee, o zamanlar tabii çocukluğumda ciddi biçimde de bilime meraklıyım. İlk e, hatırlıyorum ilkokulda fizik, e, kimya vesaire bu kitapları gördüğüm zaman işte işte sekiz yıllık kesintisiz eğitim var Makedonya'da, ilkokul dedim. O sekiz yıllık kesintisiz eğitim. Onun son üç dört yılında bilim dersleri olurdu, işte fizik, kimya. Büyük bir heyecanla yani o kitapları e, takip ettiğimi hatırlıyorum. Yani ilk fizik kitabını gördüğümde çok şaşırmıştım. Ya bir maddenin gelecekte nasıl davranabileceğini öngörmek müthiş bir şey gibi gelmişti bana. Yani o yaz, bütün yazımı daha dersler başlamadan o kitapları okumaya geçirdim. Tabii zihnimde hep şu soru oluşuyordu. Yani bu kitaplar bir şey anlatıyor. Mesela işte biyoloji kitaplarını okuduğum zaman.
Acaba bunun benim öğrendiğim dinle nasıl bir bağı var?
Yani ta çocuklukta bunu e, kendi kendinize sormaya başladınız.
Evet, tabii çocukken zaman daha bol oluyor aslında bazı şeyleri. Şimdi çocukken ya zamanınızı oynamaya geçirirsiniz. Ben genelde daha çok eve kapanıp ya kitap okumak ya düş- düşünmekle e, geçiriyordum.
Maşallah.
İşte bu o dönemde böyle iki parçalı bilgiyle karşılaşıyorum. Yani bir taraftan e, dini bir bilgi var. Hatta e, işte onunla, ondan gelen merak var. İşte insan nasıl yaratıldı, Allah insanı nasıl yarattı, evrenin amacı ne? Bu tarz sorular var bir taraftan. Bunları bir dini kaynaklardan öğrenmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da e, bilim kaynakları var. Onlardan bir bilgi geliyor. Bunlar hep zihnimde parçalı duruyordu. Bir de tabii şöyle bir çekince oluşuyordu. Özellikle cemaatle muhabbet ettiğim zaman veya oradan aldığım intiba, işte imamdan aldığım intiba. Hep böyle aman çok bu bilim işlerine girme, bunlar e, karıştırır, şey yapar falan gibi bir e, yapı vardı.
Çok karıştırma.
Hatta işte soru soruyorsunuz ya işte bilimde şunu diyorlar, bunu diyorlar. Aman dini takip et gibi bir e, zihin yürütme vardı. İşte o dedemden aldığım o görüntüden sonra ben de bir Kur'an okuyayım dedim. Hatta şimdi benim Boşnakça okumam tabii çok iyi değil. Ee, orada da Kur'an meali bulmak zor. Yakın bir şehir var, Struga diye, benim doğum şehrim Ohri'de. Orada bir arkadaş işte Kur'an meali var. Gidip onun fotokopisini falan çektirip, galiba Diyanet'in mealiydi, hatırlamıyorum hangi meal oldu. İlk o mealle Kur'an'la tanıştım. Bu da işte ya ilkokulun sonu ya lisenin başları, ne zamana tekabül ediyor hatırlamıyorum. Orada beni en çok şaşırtan ve etkileyen şey, işte hep korkuyoruz düşünme, yani bize o öğretiliyor dini taraftan. E bir taraftan ama merak var, düşünüyoruz, okuyoruz bilim. Beni en çok şaşırtan şey bir, Kur'an'da doğaya yapılan atıf, düşünmeye yapılan atıf. Yani bu beni gerçekten şaşırttı çünkü e, ilmihallerden aldığım İslam olsun, işte e, cemaatten veya işte imamlardan aldığım, bizde orada önemli bir kaynak tabii e, imamlar. Onlardan aldığım e, İslam kültüründe bu şeyi çok fazla göremedim. Yani doğaya atıf, düşünmeye atıfı pek fazla göremedim. Bu benim olaylara algımda çok önemli bir değişim yaşattı. Bu Kur'an'la tanışmam. Artık yani bilimden <clears throat> korkmam için, yani iki bu parçalı zihniyetle yaklaşmam için, düşünmekten korkmam için bir nedenim olmadığını gördüm. Yani Hazreti İbrahim'in bile korkmadan Allah'a soru sorabileceğini gördüm mesela Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Allah'ın devamlı doğadaki fenomenlere atıf yaparak bize bazı mesajlar anlattığını gördüm. İşte bu bilgiler gerçekten beni çok etkiledi. Yani demek ki her ne kadar Müslümanlar bunu yapmasa bile Allah bize doğa üstüne düşünmenin öneminden bahsediyorsa kitabında, hani bir Müslüman bundan korkmaması lazım, bununla uğraşması lazım diye düşünüp hani orada bilimsel bir kariyer yapmaya, fizikle uğraşmaya o dönemde karar verdim.
Peki hocam, Türkiye'ye gelişiniz bu süreçten sonra ne zaman oldu?
Türkiye'ye ben liseden sonra geldim. Ee, iki bin altı yılında geldim, tam on yıl önce. Ee, o zaman ODTÜ'yü kazanmıştı. ODTÜ, ODTÜ'ye okumaya geldim. Yani on, direkt okumaya geldim.
Yani direkt okumaya geldiniz. Peki etrafınızdaki din algısını nasıl değerlendirdiniz geldiğiniz zaman? Hani e, Makedonya ile Türkiye arasında ne gibi fark gördünüz ya da etrafınızda direkt nasıl şeyler gördünüz din hususunda?
Ya aslında çok büyük bir fark yok tabii Makedonya ile Türkiye'deki algı. Gerçi benim şöyle farklı bir durum oldu. Gittiğim yer ODTÜ olduğu için daha seküler, e, genellikle e, insanların çok dindar olmadığı, dindar kesimin az olduğu bir ortamda e, eğitim aldım.
Seküler.
E, dolayısıyla dindar çevrelerden uzak kaldım ciddi bir süre Türkiye'ye geldiğim zaman. Daha çok e, seküler çevrelerle iç içe oldum.
O çevre içerisindeyken de din ile iç içe miydiniz? Yani
Tabii tabii tabii. Dinle her zaman iç içe oldum. O, o dönemlerde de iç içe oldum. Hatta e, benim için önemli bir soru işareti, yani entelektüel olarak ateistlerle karşı karşıya kalıp onlarla tartıştığım zaman acaba imanımı savunabilecek miyim? Yani bu onların bana getireceği perspektif benim geliştirdiğim perspektifi yıkacak mı? Nasıl bir algı oluşturacak? O tabii merak ettiğim de bir şeydi e, lise döneminde. Gerçi ateist yazarların da kitaplarını okuyordum ama yani ODTÜ'ye gittiğim zaman orada karşılaştığım tartışmalar, e, entelektüel e, tartışmalar, Allah'ın varlığı olsun veya işte dinin e, konumu olsun benim imanımı pekiştirdi. Yani daha da e, iyi bu konular üstüne düşünmemi, daha iyi algılamamı sağladı.